Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. 25-31 Aralık tarihlerine niyet alıyorum sevgili dostlarım. Evet, falımıza hemen başlayalım. İyiler çıksın inşallah diyelim. Güzel olan her şeyi kabul edelim sevgili dostlar. Kötü olan, negatif olan ne varsa evrene iade edelim diyorum ve başlamak istiyorum. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet, şöyle hep birlikte bakalım önce. Evet. Arkadaşlar hem böyle sözler söylemiş birisi, bakın sivri dilli bir insan görünüyor burada. Söylemiş söylemiş, konuşmuş konuşmuş, bir de ardını dönmüş gitmiş. Hem söyledikleri canınızı yakıyor, hem gidişi canınızı yakıyor. Beklemediğiniz şeyler duydunuz veya bu kadarını beklemiyordum diyorsunuz ve bu insan bir de ardını dönmüş gidiyor arkadaşlar. Biraz böyle üzüntünüz var evet, ama bir taraftan da gerçekten çok kızdığınızı görüyorum olan durumla alakalı. Fakat sabırla da bekleyeceksiniz. Bu insanın döneceğini biliyorsunuz çünkü. Dönüp sizden özür dileyeceğini de biliyorsunuz. Bu kişi sizin sevdiğiniz sevgiliniz, eşiniz, arkadaşınız, bir yakınınız olabilir. Ama değer verdiğiniz bir insan olduğu belli. Onun sözleri, lafları canınızı yakmış, bir de gidişi canınızı yakmış. Sabırla bekleyeceksiniz arkadaşlar. Burada biraz bir de bunalmış olduğunuzu görüyorum ama Kova burcu dostlarım, her şey üzerinize geliyor gibi. Çok fazla şey beklendiğini mi düşünüyorsunuz veya çok fazla sorumluluk yüklendiğini mi düşünüyorsunuz kendinize? Biraz bu anlamda bunalmış gibisiniz. Her şey üzerinize geliyor gibi. Konuşmalar, laflar, sözlerde hani hep sanki sizin üzerinizden gidiliyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu aile içerisinde de olabilir, iş yerinde de olabilir. Gözler üzerinizde hissediyor olabilirsiniz. Çok hoşunuza giden bir durum değil. Böyle bu durumu değiştirmek için bir çabanız olabilir bu hafta içerisinde. Hani artık birazcık da ferahlamak istiyorum. Şu gözler bir üzerimden çekilsin. Biraz böyle dikkatler üzerimden bir dağılsın. Bu durum beni bunalttı gibi bir düşüncede olacaksınız. Evet, bu durumu birazcık değiştireceksiniz diyebilirim arkadaşlar.
Evet, yuvarlak yüzlü açık tenli bir kadın görüyorum sevgili dostlarım. Şimdi böyle uyumlandığı şekilde kabul ederseniz çok sevinirim. Çünkü burada tabii ki kolektif bir açılım olduğu için uyumlandığı şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi burada ben yuvarlak yüzlü açık tenli bir kadın görüyorum. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin yakınınızda olabilir. Bu kadının kafasında bir takım kağıtlar, hesaplamalar veya eğitimiyle ilgili, işiyle ilgili durumlar, konular o kadar üst üste yığılmış ki içinden çıkılmaz bir hale gelmiş diyebilirim. Bir sisteme oturtması gerekiyor. Artık bunu bir düzene sokması ve sisteme oturtması gerekiyor. İşiyle ilgili bir takım konuları ihmal etmemesi gerekiyor. Aynı zamanda eğitimiyle de ilgili. Bu siz de olabilirsiniz dediğim gibi. Sizin ailenizden bir kişi de olabilir. Eğer ailenizden bir insansa onun yanında olacaksınız, yakınında olacaksınız, onu destekleyeceksiniz. Çözemediği şey her neyse. Eğer bu sizseniz biraz daha böyle düzene koymak isteyeceksiniz arkadaşlar. İşinizle ilgili, eğitiminizle ilgili, belki de ödemelerinizle ilgili bir böyle düzen oluşturacaksınız diyebilirim. Burada evet, bakın burada bir yüz, bir insan silüeti gibi şöyle görünüyor arkadaşlar, göstermek istiyorum. Bu insan böyle birazcık yüz ifadesi olarak bana şöyle bir şey hissettirdi. Bu insan rahatına düşkün bir insan, rahatlığını seven bir insan. Şimdi böyle birisi olabilir hayatınızda. O kadar rahatına düşkündür ki, o kadar rahatını seviyordur ki artık sizi etkilemeye başlamıştır bu durum. Kendi hanenizin içerisinde olabilir, iş yerinizde, iş ortağınız olabilir, sevgiliniz olabilir ama bu kişinin rahat tavırları, davranışlarını artık olaylara, gidişata veya sizin dikkat ettiğiniz bir şeye dikkat etmeyişi sizin canınızı sıkıyor olabilir. Bir konuşma yapacaksınız bu hafta içerisinde. Biraz daha böyle size odaklanması ya da işine odaklanması ya da evliliğine odaklanması ile ilgili konuşacaksınız arkadaşlar. Çünkü onun bu kadar rahat tavırlar içerisinde olması canınızı sıkmaya başlamış. Evet sevgili dostlarım. Şimdi ben burada 3 kişi görüyorum. 3 kişi ayrı ayrı yerlere dağılmış. Bu şu anlama geliyor. Şimdi bir karı koca veya sevgili, yani bir çift var. Fakat bunların arasını bozan bir insan var. Üçüncü bir kişi, üçüncü bir şahıs veya arada olan üçüncü bir kişi. Öyle bir şey yaşanmış ki üçü de başka bir yere gitmiş sanki. Şu anda içinden çıkılmaz bir hal almış gibi durumlar.
Bir takım şeyler ortaya çıkmış olabilir. Bir takım durumlar böyle karışık, karmaşık bir halde çözümlenmeyi bekliyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum yaşıyorsanız, böyle bir durum içerisindeyseniz sabırla beklemeniz gereken bir süreçtesiniz aslında. Herhangi bir şey yapmak, herhangi bir şekilde bir adım atmak, bir konuşma yapmak şu an için gerek yok gibi görünüyor. Biraz beklemede kalmanızda fayda var. Sakin bir şekilde beklemenizde fayda var. Evet, bir takım konuşmalar yapılacak. Fakat sonrasında ise artık bir düzen olacak. Çünkü burada belli ki birbirinden haberi olmayan iki insan var arkadaşlar ve aldatan bir insan var. Her iki kişi yani. Bu tabii ki kötü bir durum. Güzel bir durum değil. Ve evet, olayların toparlanması biraz zaman alır. Aşağı yukarı bir ay, 1,5 aylık bir süreçte de toparlanacağını görebiliyorum. Bir yol var. Açık, aydınlık, güzel bir yol. Sanki yolun ucunda bir güneş doğuyor gibi. Yeni bir şehire gidiyor olabilirsiniz, taşınıyor olabilirsiniz, seyahat yapıyor olabilirsiniz. Ama bu sizin için her halükarda güzel bir şeylere işaret ediyor. Çünkü yolun ucunda bir güneş doğuyor gibi gördüm sevgili dostlarım. Ağlayan bir kova burcu arkadaşım, ağlayan arkadaşım. O kadar kırgın ki, burada görüyorum bakın, bir kırgınlık yaşıyorsunuz. Kızgınlıktan ziyade kırgınlık, o gözyaşlarınız ama yalnız hissettiğiniz, sanki duvarlarla konuşuyorsunuz. Bazı kova burcu dostlarım, kimseye söylemediğiniz sıkıntılarınız var, kimseye açmadığınız dertleriniz var. O kadar kapatmışsınız ki kendinize. O içinizde yaşadığınız olaylar, içinizde yaşadığınız sıkıntılar, artık böyle bir konuşmak istiyorsunuz. Anlatmak istiyorsunuz biraz da. Evet, biraz biraz böyle anlatacaksınız, biraz konuşacaksınız, biraz bir şeyleri de değiştirmek adına. Belki hayaller kuracaksınız, belki adımlar atacaksınız ama artık böyle durmayacaksınız arkadaşlar. Değişime doğru gideceksiniz. Ferahlama olarak hissediyorum inşallah Kova burcu dostlarım için. Şöyle tabağımıza da bakalım. Evet. Şimdi bir böyle mal bölüşümü, mal paylaşımı gibi bir şey mi var sevgili dostlarım? Bir mirasla ilgili konu olabilir. Toplu bir para elinize geçebilir. Bir paylaşma, bölüşme, Uzun süredir belki çekişmeli devam eden bir takım durumlarda artık çözümlenmeler geliyor diyebilirim. Elinize geçecek bir şeyler var. Alacaklarınız var, hak edişleriniz var. İnşallah onlar elinize geçiyor. Bu arada bir anahtar var ama burada bir ev anahtarı, bir araba anahtarı da olabilir ama böyle bir göz var üzerinde. O gözü, o nazarı fark ediyorsunuz. Bir şeyler böyle bir dikkatler üzerimden çekilsin, ondan sonra yapacağım demişsiniz. Bir zaman vermişsiniz kendinize. İyi de yapmışsınız. O dikkatler evet bir üzerinizden çekilsin. Alımları, satımları biraz daha böyle nasıl diyeyim, sessiz, sakin bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bir gözleri bir üzerinizden çekiyorsunuz. T harfi görüyorum. T harfli bir erkek isminde ya da soy isminde telefonun başında duruyor ve o telefonu arayıp aramamakta, yani karşısındaki özlediği kişi, konuşmak istediği kişi böyle eline bir alıyor o telefonu, bir bırakıyor. O kadar kararsız ki. Bir de böyle bir karanlık bir bulut sanki kafasının üzerinde. Tamamen kendi düşünceleri, bakın negatiflik düşünceleri, kendi karamsarlığı ve kendi koyduğu engeller. Kafasını, zihnini temizlese zaten o telefonu da alacak, arayacak da o kafasındakileri bir temizleyemedi. Ona da bir zaman lazım. Belki birkaç aylık bir süreç içerisinde tamamen artık o düşüncelerden arınabilir diyorum ve bir iletişim kurmak artık kurabilir. Yani istediği o kişiyle bir iletişim kurabilir sevgili dostlarım. Ama bu aralar bayağı bir bu anlamda isteği, arzusu var. Kendine ne kadar engel olsa da aramak isteği var. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarım, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Canlarım, destekleriniz için çok sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.